Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte eski videolarımı izleyeceğiz. Super Mario altmış dört ilk Bowser Speedrun. Ee, o zamanlar Mario oyunlarına fena takmıştım ve o zamanlar bayağı bir speedrun takip ediyordum. O yüzden böyle bir şey yapmışım. Ee, bu videoyu bu arada ilk bilgisayarımda çektim. Yani Windows yedi otuz iki bit vardı, Intel Pentium vardı. Yani ilk bilgisayarım buydu yani. Windows yedi vardı sadece. Burada işte sadece bunu yaptığıma dair bir video var. Yani çok saçma bir speedrun zaten. Ben bunu neden yapmışım hiçbir fikrim yok. Tamam, bu sefer ikinci en eski videoya geçtik. Bu arada benim eskiden böyle bir girişim vardı. Hepinize merhaba insanlar ve uzaylılar. Ee, o, o zamanlar tabii uzaylılara ayrımcılık yoktu. Uzaylılar. Üzgünüm artık. O arkadaki şarkı da çok iyi. Bundan telif demişiz. Ben bunu izlemeye devam etmeyeyim. Yoksa ben de yiyeceğim. Bunu izlemeyi düşünmüyorum bu arada direkt. <laughs> Çok komik bir. Yani ben bunu izlemem. <laughs> Böyle söyleyeyim, ben bunu izlemem. Tamam, bu e, içerik yapmak için bir bahane, yuvarlak. Mesela bunu gösterebilirim. Bu e, zaten bu liste dışı değil. Bu ilk yaptığım mappinglerden birisi galiba. Yok, bu kanalda ilk defa yaptığım mappinglerden birisi. Ben eskiden mapping kanalım vardı da şu an yani bayağı oldu, hatırlamıyorum o kanalı. Yani böyle bir şey yapmıştım. <laughs> E, ben eskiden mapping bayağı seviyordum ya. Yani çok hoşuma gidiyordu böyle. Milliyetçilik basmış tabii, her şey taraflı. Türkiye, Türklerin lehine oluyor buradaki her şey. Ha bir de <laughs> ben buraya çok cringe burası. Acayip cringe. Neyse, ben devam etmeyeyim buraya. Tamam, burada Rocket League videosu lan. Bu da yaptığım başka bir speedrun ama şöyle bir şey var. Ben burada e, T A S kullandım. T A S ne biliyor musunuz? E, şöyle mesela oyunu siz yavaş modda oynuyorsunuz normalde. Yavaş modda böyle kaydedebiliyorsunuz ya da yükleyebiliyorsunuz. Ben burada birazcık e, sahtekarlık yaptım ol-, gibi oldu ama neyse. E, bu da Windows on kill screen diyor. Bu neydi, bunu hatırlamıyorum pek. Bunu editle bir şey yapmıştım herhalde. <laughs> Sisteminiz harbi hasar almış, lütfen P C'nizi kapayın. Devam. <laughs> Yani bunu yaparken bir program kullanmışım. Çok kötü olmuş. Edit pek hiç beğenmedim. <clears throat> Kurgu da çok berbat. Nerede, neden? Bir dakika, ne yazıyor? <clears throat> Nedense alt ve üstte kırmızı çubuklar vardı. <laughs> Üşengeçliğim böylesi. Oo, çok güzel kurgu yapmışım, tamam. Ve en güzel kısma geldik. Ee, <clears throat> ben eskiden animasyonla uğraşan birisiydim. Ee, yani bayağı animasyon falan yapmaya uğraşıyordum. Çok basit tabii ama yani, yani deniyordum bir şeyler. Bu animasyonlardan sadece birisini izleyelim. O da bu. E, Duvar Yıkmanın on beş yılı. Birinci. <laughs> O nasıl ses efektiydi? O adam kıçından Mortal Kombat referansı yapmışız burada da. Jojo referansı.
<laughs> Ses. Kırmızıya ses efekti koymamışız bir de. Bebek tozu ezdi. Direkt yok oldu bu da. Bu Madness Combat referans herhalde. No clip. Ya Friday Night Funkin' referansı da var. Oğlum fena değilmiş aslında. <laughs> Among Us referansı aynen. Speedrun <laughs> referans. Oo, güzel kırma efekti varmış. Kuş bakışı. Oha, çok, çok mantıklı. Ama niye metal sesi çıktı? Taş değil mi o? Pokemon. Baya yaratıcı şeyler var aslında yani. Tekme. <laughs> İçine deldi diyorsa Allah Allah. Görmüyoruz diye. Ne oldu bu? Ha. Tamam, şimdi ilk e, Windows içerikli videoma geçiyorum. Bu ilk Windows içerikli videom. E, ismi de Windows'ta tarihi sıfır yaparsak ne olur? Bir bakalım. Windows X P var. <laughs> Aynen. İlk defa sanal makine kullanıyormuşum yani burada. Gördüğünüz üzere şu an iki bin yirmi bir. Oo, bu arada video iki bin yirmi birde çekilmiş galiba. İyi. Niye yakınlaştım öyle yavaş oldu? Edit o zamanlar biraz kötüymüş ya orada. Boot nokta ini başlattı. Bir dakika, bir şey <laughs> fark ettim. Burada iki dakika falan bekledim ve ilginç bir şey pek olmadı diyoruz ve sonra her neyse görüşürüz. Ve evet, o efsane seriye geçtik. Bu kanalı şahlandıran seri virüs testi ilk bölüm. iki yıl olmuş bu arada. Yani bayağı olmuş bu arada. Bugün kanalımızın ilk virüs testini yapacağız. Ve bugün Yoran Ideas JavaScript trojanı inceleyeceğiz. Bu arada demişken bu arada bu virüsü tekrar inceleyelim bu arada, güzel olur. Normal sitesi var ama sitedeki hali zararsız olduğu için ben zararlı halinde direkt P C ekledim. He, aynen. Güzel. Aynen, videonun devamı böyle, tamam. Ondan sonra Terraria içeriği çekmişim galiba. Ee, ama fena kasıyordu galiba, ona bakayım bir. Yani Terraria içeriği benden beklemezdim bayağı. Şu an ben bile şaşırıyorum. O sıra tabii Terraria'yı bayağı oynuyordum. Çok hala da oynarım bu arada olsa da. Çok tekrarlıyor Minecraft gibi. Minecraft oynamadığım gibi Terraria da oynamam. Daha fazla odun. Şu altyazılar çok iyiymiş be. Taş kırmadan bitirmek gibi. Bu arada fena challenge değil yani. Ben düşmemişim tamamen galiba. Kısmen. Bu da galiba yaptığım ilk kurgu videolarından birisi. Yani kurgu odaklı videolardan birisi. Minecraft'la ilgili. Ee, bunların hepsi bu arada ben yaptım. Gerçek değil hiçbirisi. Bayağı bir oyunculuk var bu arada. Flash T V oyunculuk. <laughs> Flash T V'den teklif gelmişti videodan sonra.
Dolama, doktor Sarayı yılan olmuş yara.
Bugün Welcome
Oha, bekle bir dakika, bekle bekle. Bu galiba ilk sesli videom. Asıl ilk sesli videom buydu bu arada. Bir izleyelim bunu. Nasıl konuşuyorum?
to the Game diye adlı bir oyun oynayacağız. Ee, bu ilk sesli videom olacak tabii ki. Ee, neyse hadi başlayalım.
Bak şöyle konuşuyorum. Ee, <laughs> Welcome to the game adlı e, video oynayacağız. Ee,
Burada continue yazıyor çünkü videoda oyun kasıyor mu diye denemek amaçlı e, girdim.
bu arada e, bu doğru değil. <laughs> Gerçekten oynadım bu arada. Burada yalan atmışım. Oynamıştım oyunu.
Ama oyunu ben yine de çoğu şeyini biliyorum yani. Neyse hadi
Uf, diksiyon acayip kötü. Öyle söyleyeyim yani, diksiyon berbat. Berbat ötesi bir diksiyon var.
oynayalım. Normal mod gireceğiz tabii ki de çünkü e, casual'da sadece geziyorsunuz böyle chatleyebiliyorsunuz.
Yani burada normal oynamışız. Bir dakika, ben en merak ettiğim kısım bu arada şu jumpscare olayı vardı bu oyunda. O nasıl acaba?
Kapı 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 yok. Burada da kimse yok.
Oyun ben niye bu kadar kasıyorsa?
Lan! Kaçıran geldi.
<laughs> Benim tepkim var ya, çok iyi.
Ya
Şöyle lan kaçıran geldi diyorum böyle.
ciddi olamazsın ya.
Sonra burada yine e, mapping'e sarmışım yine. Bu sefer daha güzel olmuş bu arada. Map falan daha güzel olmuş bu sefer. Ha, bu öncekinin devamı bu arada. Şimdi fark ettim de. Sırbistan Kosova'ya giriyor. Balkan Savaşı'nı başlatmışım burada. <laughs> Oğlum. Sanki Balkan Savaşı başlamış. Kosova kapitüle edildi. Ben de yardıma geliyorum. Bulgaristan hangi? Ha, bu tarafa geçmiş. Baya Yunanistan lehine yapmışım bu arada baya burada. Ha, bu sefer daha güzel olmuş bu arada. Antlaşma falan da eklemişim galiba. Macaristan bana katı yoksa ha, mihver devletleri. Burada da bir korku oyunu oynamışım galiba.
Bugün
Eskiden bu arada cidden konuşmayı beceremiyormuşum ya. Şu an hala beceremiyorum bilmiyorum ama yani eskiden bayağı boş boş konuşacak bir şey bulamıyormuşum. Öyle söyleyeyim daha.
Oha, araba var. Lan
Vallahi efektine korkuyorum.
<laughs> ben niye arabaya çarptım şimdi?
Salak gibi. Ve evet, ilk sesli virüs testi videomu inceliyorum şimdi. Ee, ilk sesli virüs testi videosu nasılmış bakalım.
Ee, evet bugün ilk sesli virüs testi videomuzu çekiyorum şu an. Evet, ilk defa virüs testi videosunda sesli konuşuyorum.
Hiç böyle yani canlılık yok, farkında mısınız bu arada? Ya bayağı o zamanlar diyorlardı hiç canlı değil sesi falan. Şimdi Ga- Şimdi galiba geliştik herhalde. Yani ben şöyleyim. Evet. Yani şu mesela bu videoya şöyle giriş yapardım böyle o, o zamandan olsa. Evet. Bugün eski videolarımı inceliyoruz. Tamam, bakıyoruz. Ha evet, iyiymiş video. Böyle olacaktı yani, öyle bir garipliği. <laughs> Mesela şu an mesela virüs açılıyor, hiçbir tepki vermiyor.
Uyarı bilgisayarlar sıfır sıfır virüs tarafından
Bak, sadece önüme çıkan yazıyı okuyorum yani. Öyle bir N P C gibiyim. Bu da çok shorts YouTuber'larına dönmüş bu arada.
Şu an normal ya.
Hiç sevmem o tipleri.
Galiba adada mıyız ya?
Niye böyle video yaptım bilmiyorum. Ve şimdi o efsane şarkıyla bitireceğiz. Utku Baba Hacker şarkısı. Bu şarkıyı yani bilmeyen yoktur herhalde. Neredeyse bir yıl oldu, oldu olacak bu arada bir yıl çıkmasından. Vay be. <clears throat> Kullanıcıyla yapmıştık bu şarkıyı. Yani şöyle daha çok kullanıcı yaptı. Biz, ben e, yayıncılık görevini aldım.
Baba hacker hackledi dünyayı.
Ne güzel şarkıydı be.
Klavyeler gitti, kasalar patladı.
Klavyeler gitti, kasalar patladı.
YouTube kanallarına video satıldı.
YouTube kanallarına video satıldı.
Baba Pro Hacker herkesi hackledi.
Baba Pro Hacker herkesi hackledi.
Chat'e yazı yazıp bizi hackledi.
Çete yazı yazıp bizi hackledi.
Kendi bilgisayarına
Kendi bilgisayarına virüs indirdi.
Baba Hacker, Pro Hacker, Baba Pro Hacker, Utku Doruk.
Baba Hacker, Pro Hacker, Baba Pro Hacker, Utku Doruk. Böyle bir şarkıydı. Baya yani kanalın kanalın şarkısı olsa bu olur. <laughs> Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like unutmayın. Başka video görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Utku Doruk, Baba Pro Hacker, Utku Doruk, Baba Baba Hacker, Utku Doruk, Baba Pro Hacker, Utku Doruk, Baba Baba Hacker.
Bu şarkı güzelmiş bayağı ya. Ben beğendim şarkıyı. Baba Pro Hacker, Utku Doruk, Baba Baba Hacker.
Chat'e yazı yazıp bizi hackledi.
Çete yazı yazıp bizi hack... Lan kamera hala açık mıymış?
Kendi bilgisayarına virüs indirdi.
Hala kayıtta mıyız ya? Ana unuttum.